Tamamen mermer olması.
Evet.
Dolayısıyla dünyada pek benzeri olduğunu düşünmüyorum.
Şu fotoğrafını çekerek Google'da aratabiliyor musun?
Ama gene de çok çok da iddialı.
Öyle bir özellik var mı?
Yani tam emin olamadım. Ama sanki içindeki şu taşlar mermer yapısının devamı değil gibi.
Ha, burada da su gideri var.
O sanki sonradan, sonradan şey olmuş gibi o.
Sonradan mı kapatılmış?
Zaman içerisinde sanki toprakla sıkışmış gibi gözüküyor.
Sanki bazı malzemelerle orayı tıkamışlar gibi. Baksana şu taş parçalarını görüyor musunuz? Sanki mermerin şeyi değil onlar.
Hocam bu şeye de işaret olabilir. Seri üretimin olduğunu da işaret olabilir. Çünkü sağlı sollu giderlerin açılabilmesi söz konusu olabilir.
Seri üretim ne oğlum o zaman? Ne olacak seri üretim?
Hocam en az on tane seri üretimdir o zaman.
Yayın derlerse.
Bu zaten e, bu ünitenin içerisinde olur. Ünitenin içerisinde olur.
Gökhan'ı alacak mısın canım?
Evet. Hatice abla.
Tabii ki onu işte restoratörler e, gelecekler.
Düzeltecekler.
Düzeltecekler. E, işte onu onu ben yaptıklarını düşünmüyorum ama bilmiyorum, bir koruyucu atılır mı?
Yapmayacağız. Yapacaklar mı?
E,
Nasıl içeri sokacak? Çok ağır.
onu, ve şeyler çok hoş.
Ne uğraştırmıştır ya.
Simalar çok hoş şeyin. Aslında simaları, halkalar.
Şu, şu. Ha. Neredeyse kopyala yapıştır olmuş iki aslan.
Aynı kişi ya.
Ama düşün işte ayrı ayrı imalat.
Evet.
Sonuçta bir kalıp ürünü değil.
Yapamıyoruz zaten müdürüm.
Ee, tabii o, o el ustalığı çok gelişmiş.
Evet, şey de farklı. Kulaklar da farklı.
Bugün
Evet.
Şimdi ya, tabii yapılmadığı
yapamıyoruz onu.
Diğeri nasıl acaba?
için artık o ustalık. Bu sizin söylediğiniz Tenzile Hanım gider galiba burası.
O bende kırılmış müdürüm ya. Gider mi? O kırılmış gibi sanki.
Gider gibi geldi bana ama. Değil mi?
Ee, o, o kırılmış o.
Kırık mı? Hmm. Tamam, doğru.
Kırılmış. Ama sizin dediğiniz gibi suyun akması için de belki oradan su akıyordu. Yerine göre de boşa fazlası gitmiş olabilir ama oradan sanki bir su akışı da var gibi.
Böyle. Evlerine getirmişler. O da onda satarken pazarlık aşamasında şey oldu.
Beğendin mi kaportayı?
Hocam.
Ee, antik kentlerimizin genellikle tamamında bir e, bugünkü spa olarak tanımladığımız bir sıcak su, hamam kültürünün yerleşmiş olduğunu görüyoruz. Neredeyse tüm antik kentlerimizde bir hamam yapısı mevcut. Kamusal alanlarımızdaki bu hamam yapıları aslında birer kamusal alan olarak da, sosyal alan olarak da aktif kullanılan mecraları işaret ediyor. Ee, evet, sıcak su kültürü, e, hamam, yıkanma, temizlenme kültürü dönemin önemli bir e, entelektüeliteyi de ifade eden bir parçası. Bu anlamda e, aslında görmeyi beklediğimiz her şeyi bu küvette gördük. Bir, bir kanalizasyon sistemi olduğunu da anlatan bir gideri var. Milattan önceki dönemi, hatta e, milattan önce beş yüzle beş yüzlü yıllara kadar uzanan bir dönemi kastediyoruz. O günlerden başlayan bir sıcak su giderinin, sıcak su sağlamak için gerekli ekipmanın bulunduğu bir teknolojiden bahsediyoruz. Tabii ki ilgi çekici o anlamda. Kanalizasyon sisteminin de bulunduğunu bize anlatan gideriyle birlikte ele aldığımızda bize anlatan bir durum söz konusu. Bu anlamda da bizim de ilgimizi çekti. Aydın, Lidya, Karya bölgesinin tam kesişim noktasında muazzam bir kültür medeniyetleri tarihi şehri ve bölgenin en zengin antik kenti Afrodisyas. Bu anlamda e, Afrodisyas'ta sadece bu küvete dair verinin dışında elimizde olan e, bildiğiniz gibi büyük bir heykeltıraş okuluna ev sahipliği yapmış bir antik kent. Bugün Afrodisyas müzemizdeki e, heykel kalitelerinin, e, yüz ifadelerini, kas ve mimikleri yansıtan o kıvrımların e, yansımasını dünyada bulabileceğiniz başka hiçbir müze yok. Dünyanın en nitelikli heykelleri hem niceliksel olarak, sayı olarak fazlalığı hem de niteliksel olarak kusursuzluğu açıkçası Afrodisyas Müzesi'nde ve Afrodisyas Antik Kenti'nde. Dolayısıyla e, evet, Efes çok önemli bir antik nokta, antik kent. Fakat Afrodisyas Antik Kenti'nde bu tip e, gösterişli ürünlerin, zenginliği, refahı ifade eden e, bir metaforik değerlerin bulunmasını aslında biz olağan karşılıyoruz. Bence eğer bir küvet, e, mermer ve gösterişli bir küvet nerede bulunulur diye sorulsaydı Afrodisyas cevabını zaten tahmin edebilirdik.
Afrodisias.
Tam da tahmin ettiğimiz yerde bu küveti bulmuş olduk. Küvet yaklaşık bir ton civarında, dolayısıyla onu taşımak için makinalara ihtiyacımız oldu. İnsan gücüyle taşınabilecek ağırlığın çok ötesinde. Boyutları da o anlamda bizim için ilgi çekici bir veriyi resmetti. Yaklaşık iki metreye yakın, bir metre seksen santim iki metre aralığında. Bugünkü küvet boyu ölçüsüyle neredeyse birebir aynı. E, hatta bu konuda belki de e, geleneksel küvet ölçünün, ölçütünün tarihsel materyalini de bulmuş olduk. Bu anlamda da bizi ayrıca mutlu etti.
And garland frieze blocks. In ancient architecture, sculpted or richly ornamented marble baths.